Diyor ki Resulullah, öyle bir zaman gelecek ki oturan yürüyenden karlı çıkacak. Yürüyen koşandan daha karlı çıkacak. Susan konuşandan daha karlı çıkacak. Katil evinize girecek, sizi öldürecek. O zaman diyor Adem'in iki oğlundan Habil olun diyor. Öldüren siz olmayın diyor Resulullah. Öldüren siz olmayın diyor. O öldürülen Habil var ya, derecesi yüksek olan odur diyor. Değerli kardeşlerim, yani Resulullah sakın sahnenin zalim tarafında siz olmayın diyor. Canınız yansa bile mazlumlardan biri olun diyor. Bu dünyanın zulmü de, zalimi de, mazlumu da geçici bunlar. Ahiret yurdunda zaman geçmek bilmeyecek.